Suriyeli mültecilerin geri dönmeye başlaması sonrası işçi sıkıntısı yaşanacak mı?
Ülkelerine geri dönmeleri ekonomik anlamda bir takım unsurları tetikleyecektir diye düşünüyorum.
Suriyeliler on üç yıldır Türkiye'deler. Birçoğu burada işletme ve belirli bir düzen kurdu. Ayrıca birçok sektörde de yer alıyor.
Haftalık kırk beş saatin üzerinde bir çalışmayla karşı karşıyalar ve çoğu asgari ücret veya asgari ücretin altında çalışmaktalar. Hal böyle olunca da şimdi boşalan iş gücünün yerine açık iş pozisyonlarını doldurmak biraz sıkıntılı olacaktır. Açık iş pozisyonlarını doldurabilmek yerli Türk vatandaşlarıyla mümkün olmayacak.
Uzmanlar Suriyelilerin vasıfsız kişilerden oluşuyormuş algısının da doğru olmadığını vurguluyor.
Birçoğu kendi ülkesinde ya ticaretle uğraşıyordu ya bulundukları alanlarda, sektörlerde çalışıyorlardı ve birçoğu da sermaye noktasında sermaye sahibiydi. Şimdi doğal olarak bunların he deyince tamamını göndermemiz birçok e, noktada hatalı olur. Benim öngörüm kademeli geçiş yapılmasıdır. Açık iş pozisyonları yerine yeni e, iş görenlerin, çalışanların bulunması faydalı olacaktır.
Öte yandan Suriye'nin yeniden imarının Türkiye'ye avantaj sağlayabileceği de konuşuluyor.
İki yıllık periyotta. Suriye'nin yeniden imarı demek bizim uluslararası anlamda inşaat sektöründe olsun, sağlık sektöründe olsun, eğitim anlamında olsun, Suriye'nin yeniden imarı anlamında tecrübeli, şir-, tecrübeli şirketlerimizin, uluslararası şirketlerimizin orada iş yapması demektir.